Olacaksın, olacaksın, abonemiz olacaksın. Beğen tuşuna basıp yorumda yazacaksın. Hey, olacaksın, olacaksın, abonemiz olacaksın.
Olacaksın, olacaksın. Sın.
Beğen tuşuna basıp bildirimleri açacaksın.
Sın. <laughs> Merhaba.
<laughs> Merhabalar. Nasılsın Uğurcan?
İyiyim Semacığım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sizler de iyisinizdir diye tahmin ediyorum.
İyiler, iyiler.
En azından şu andan itibaren iyi olacaksınızdır.
<laughs> Semacığım, bugün hangi oyunu konuşuyoruz?
Ay, bugün Anton Çehov'un Vişne Bahçesi'ni konuşuyoruz. Vişne Bahçesi klasik bir oyun. bin dokuz yüz üçte yazılmış, bin dokuz yüz dörtte sahneye konmuş.
Evet.
Çehov yazmış, Stanislavski sahnelemiş. Yani böyle büyük, klasik, önemli bir oyun.
Evet, bu dönem tam da yazıldığı dönem şöyle bir dönem. Kölelik sisteminin değiştiği, aristokrat düzenin artık burjuva düzenine doğru geçiş yaptığı bir dönemde yazılmış bu oyun. Zaten oyunun temelinde de bu var. Şimdi özetini senden alalım oyunun. Size bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Aslında gitmem de gerekiyor ama bunu size söylemem lazım. Ee, biliyorsunuz borçlarınızdan ötürü Vişne Bahçesi satışa çıkarıldı. Ve Ağustos'ta da açık arttırması var. Ama ben bir çözüm buldum. Burası demir yollarına çok yakın. Eğer burayı yazlıkçılara kiraya verirseniz yıllık yirmi beş bin ruble kazanabilirsiniz.
Çok saçma bir fikir. Sizi hiç anlamıyorum Lopa'yı.
Bir düşünün. Yazlıkçılara dönümü yirmi beş rubleden verirseniz burayı ve hemen şimdi başlarsanız sonbahara kadar elinizde verecek toprak kalmayacak gerçekten. Yani çözüldü, bitti, sıkıntılar bitti, tebrikler. E tabi toprakla biraz uğraşmak gerekecek. Ev yıkılacak, vişne bahçesi ortadan kalkacak.
Ortadan mı kalkacak?
Evet.
İki gözüm, sizin hiçbir şey bildiğiniz yok. Şu civarda görülmesi gereken seçkin tek bir yer varsa o da bizim vişne bahçemiz.
Bahçenizin seçkin tek tarafı boyutu Andreyevna. Hem vişne dediğiniz şey sadece iki yılda bir veriyor. Onu da satın alan yok. Bakın eğer bunu yapmazsanız hem vişne bahçesini hem evi kaybedeceksiniz zaten. Başka çıkış yolu yok. Yemin ederim başka çıkış yolu yok.
Ee, Andreyevna ve e, Gael iki kardeş bunlar. Aristokrat bir ailenin. E, onların bir de tayfaları var tabii, yardımcıları, uşakları, Kızları, çocukları. Bunlar yemişler, yemişler, bütün aristokrat varlıklarının dibine darıları ekmişler ve artık son bir vişne bahçeleri kalmış. Belki onları da kurtarma ihtimali var gibi bir durum olabilir gibilerinden ve vişne bahçesine dönüyorlar. Oyun tam vişnelerin çiçek açtığı bir dönemle başlıyor. Orada e, eski kölelerin oğlu olan Lopahin var. Ticaret yapıyor. Lopahin tüccar olmuş. Tabii aristokrasi değişti, artık burjuvaziye dönüş olan bir dönemde yaşandığı için olaylar, Lopahin cebine bayağı paraları doldurmuş. Bu Andreyevna ile de bunlar çocuklukta aslında aralarında konuşmaları yasak olduğu halde, yani Lopahin'in mutfağa girmesi bile yasak mesela. O halde bunların aralarında bir iletişim var yani. Onun için Lopahin bunlara faydalı olsun istiyor.
on beş yaşındaydım. Babam suratıma bir yumruk atmıştı. Benim de burnum kanamaya başladı. Neden bilmiyorum, avludaydık. O sırada da Andreyevna, dün gibi hatırlıyorum, çok gençti, incecikti. Beni bu odaya getirdi. Ağlama köylücük, evlenince geçer dedi. Köylücük. Evet, babam köylüydü. Ama benim şimdi pardesülerim, beyaz gömleklerim var. Ha gel gelelim eşeğe altın semer de vursan eşek eşektir. Bense zenginim. Param bol. Ama baktığında köylü köylüdür. Değil mi?
Ve en sonunda vişne bahçesi elden gidiyor. Bunlar ağaçların kesim sesleri eşliğinde evlerinden çıkıyorlar. Alanda bu evi, bu çiftliği Lopahin oluyor. Ey mi yaman, bey mi yaman, gün olur, devran döner hesabı. Bir süreç yaşanıyor. Dengeler tümüyle değişiyor. Zaten Çehov Rusya'daki değişen dengelere de çok güzel bir e, gönderme yaparaktan oyununu bitiriyor.
Evet. Bu arada Anton Çehov'un son oyunu bu Vişne Bahçesi.
Evet, son şaheserlerinden.
Evet. Ee, şimdi hadi o zaman temasını zaten biraz konuştuk.
Ee, e, temasında şöyle bir şey var.
Ekstra söylemek istediğim bir şey var mı?
Yani hiç kimse ben neydim demeyecek. Her şey, her şey değişir, düzen değişir. Düzene ayak uy, yani değişen düzene uyumlanmak çok önemli. Ben bu oyunda onu görüyorum.
Hı hı.
Uyumlanmayan kaybediyor.
Evet.
Tema olarak bunu görüyorum. E, Lopahin'in uyanık, gözü açık ve yeniliğe meraklı. Gelecek, geleceğe dönük yaşıyor, vizyoner. Bizim Andreyevnalarda geçmişte e, olan biten e, ve hiçbir şey elde etmedikleri, hiçbir şey katmadıkları geçmişte yaşayarak da gün, günü reddediyorlar. Ah çocukluğum, o lekesiz yıllar. Bu odada uyurdum, buradan bahçeye bakardım.
Bahçe tıpkı eskisi gibi. Hiçbir şey değişmemiş. Her yer bembeyazdı. Pis ve karanlık bir sonbaharın ardından buz gibi bir kışa rağmen yine taptaze olurdu. Yine neşeyle dolarsın. Ah canım bahçem benim. Melekler seni asla terk etmez. Ah, bağrımdaki taşı, omzumdaki yükü bir atabilseydim. Bir unutabilseydim geçmiş. Bu ikilemde zaten çok tatlı bir oyun çıkarıyor ortaya.
Ben bir de şeyi düşünüyorum. Nesil çatışması var bu oyunda. Onu da biraz konuşuruz diye düşünüyorum. Nesil çatışması, tembellik ve e, tabii ki değişim, sosyoekonomik değişim üzerine oyunun söyledikleri var.
E tabii şimdi tembellik diyorsun. Biz şimdi bu çağdan tembellik diyoruz. Ama onlar çalışkanlık <laughs> nedir bilmiyorlar ki. Mesela Andreyevna.
Tabii işte aristokrat olanlar.
Evet, hani ağzında gümüş kaşıkla doğanlar bilmiyor.
Hı hı.
Dengeler değişiyor, düzen değişiyor, anlayamıyor aslında.
Hı hı.
Biz oturup baktığımız yerden ay bu kadın da niye de çalışmıyor, niye kafasında çalıştırmıyor, niye yola gelmiyor, niye anlayış göstermiyor, gün, güncele uyumlanmıyor diyoruz ama kadının öyle bir kodu, öyle bir datası yok yani.
Evet, evet.
Görmemiş, bilmiyor. Yapabileceği tek şey olanı biteni reddedip geçmişte yaşamak. Değil mi?
Ee, Andreyevna hakkında şunu mu söyleyebiliriz o zaman? Hayalperest bir kadın, dönemi algılayamıyor, ne yapacağını da bilmiyor. O yüzden de biraz yenilmeye mahkum diyebilir miyiz?
Yo, yani öyle hayalperest değil aslında. Geçmişte yaşıyor. Olan biten o çöküşü, dekadansı kabul etmiyor.
Hı.
Telgraf Paris'ten. Her gün geliyor. Dün de geldi, bugün de geldi. Hastaymış. İşleri de iyi gitmiyormuş. Beni yanında istiyor. Benden özür diliyor. Aslına bakarsanız benim de Paris'te olmam gerekiyor. Ve onun yanında olmalıyım. Seven insanlar birbirlerine destek olurlar. Onun ilacını vermeliyim, işlerini yoluna sokmasına yardım etmeliyim. Niye öyle bakıyorsunuz? Ben onu seviyorum. Seviyorum işte. Niçin gizleyeyim ki? Bakın, o benim boynumda bir taş gibi. Bir taş beni de aşağı çekiyor. Bunun farkındayım. Ama ben o taşı seviyorum.
Andreyevna,
Lütfen, lütfen bir şey söylemeyin bu konuda.
açık sözlülüğüm mazur görün ama bu adam sizi soyup soğana çevirmedi mi?
Hayır, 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 kabul etmiyorum.
Ama öyle alçak bu adam. Bu, bu adamın alçak olduğunu sizin dışınızda herkes biliyor. Alçak beş para etmez adamın teki.
yirmi altı ya da yirmi yedi yaşındasınız ama bir lise öğrencisinden farkınız yok.
Varsın olsun.
Olmasın. Sizin yaşınızda bir insanın yetişkin bir erkek gibi davranması lazım, sevmesi lazım, sevilmesi lazım, seven insanları anlaması lazım, sevgiye saygı duyması lazım. Ama hayır, siz bir temizlik tutturmuşsunuz, temizlik takıntınız var. E, o da yani tartışılır. <laughs> Ucubesiniz siz, ucubesiniz.
Neler söylüyor?
Evet, bir de sevginin üstündeymiş. Ben aşktan üstünüm. <laughs> Ben aşktan üstünüm. Siz aşktan üstünde falan değilsiniz. Siz Firs'in de söylediği gibi işe yaramazın tekisiniz işte. İşe yaramazın tekisiniz. Bu kadar. Gerçekten bu kadar.
Neler söylüyor?
Ah.
Ben yapamam. Ben gidiyorum.
Niye? Niçin? Ne oldu? Hayır, ben şaka yaptım sadece. O etmediği için de zihinsel olarak reddedişe geçiyor. Ee, onun için zaten camdan bakıyor, ölmüş annesini vişne ağaçlarının arasında ay annem geçti diye görüyor falan.
Hmm.
Hani sanrıları falan da var kadının. Hani öyle kendi e, bilinçli olarak değil, bu bir hassasiyet geliştirerek oluyor. Beceremiyor. İnsan beceremediği şeyi bir otomatikman <laughs> reddeder ya. Bir, en azından burun kıvırır, beğenmez.
Anladım. Ben orada biraz hayalperest dememin sebebi şuydu. Durumları olmamasına rağmen, ceplerindeki para sınırlı olmasına rağmen hiçbir sınırı yok. Gümüş isteyen adama cebinde altın para var diye altın veriyor mesela.
Vallahi Andreyevna'nın kenarında dolaşmak <laughs> lazımmış değil mi?
<laughs> Kesinlikle. E, oyunun sonunda da mesela e, köylülerle, o çalışanlarla vedalaşıyor. Bir anda gaza gelmiş cüzdanını vermiş insanlara mesela. Yani bir sınır. Çünkü artık fark et yani sen o durumda değilsin, o güçte değilsin. Peki hadi şimdi onun tam zıttı olan Lopahin'i konuşalım biraz.
Ay evet, Lopahin'i konuşalım. Mesela Lopahin şimdi baktığında şey, hani bu oyunda kötü sanki değil mi?
Ben o adamı tam olarak kötü görmüyorum.
Tabii tabii.
Başta çok çabalıyor kurtarmaya.
Evet.
Yani sırf o geçmişin herhalde bir hatırasından dolayı, o geçmişte yaşanmışlıktan dolayı onları kurtarmaya çalışıyor. Ama sonra bakıyor ki yok yani bunlarda o yok. Çiftliğinizi zenginlerden Deliganov satın almayı planlıyormuş. Hatta açık arttırmayı bizzat kendi geleceği söyleniyor.
Siz nereden duydunuz bunu?
E, kentte konuşuluyordu.
Teyzemiz bize biraz para yollayacağını vaat etmişti. Ama ne kadar ve ne zaman inanın hiçbir bilgim yok.
E, yani gerçekten hiç mi yok? Ne bileyim yüz bin, iki yüz bin bir tahmininiz vardır.
Yok canım. On bin, beş bin, o bile şükür.
Ben kusura bakmayın ama ben gerçekten sizin kadar aklı havada, işten anlamayan tuhaf insanlar görmedim. Yani size ana dilinizde çiftliğiniz elden gidecek deniyor ve siz hala anlamıyorsunuz bunu.
Ne yapalım, ne yapalım? Siz söyleyin, ne yapalım?
Söylüyorum zaten. Bu dilim de tüy bitti artık. Yazlıkçılara burayı kiraya vermeniz lazım bir an önce. Yazlık yapılmasına izin vermeniz lazım. Bakın açık arttırma çok yakın. Eğer bunu yaparsanız size avuç dolusu para verecekler ve kurtulacaksınız.
Yazlık, yazlıkçılar.
Kusura bakmayın ama çok bayağı.
Ben ya hüngür hüngür ağlayacağım ya da burada bağıra bağıra bayılıp kalacağım yani. Siz gerçekten benim canımı okudunuz artık. <laughs> Bunlar yapamaz yani o işi.
O zaman o zaman ne yapıyor?
O yüzden de
Bari ben alayım da diyor, ben sebepleneyim diyor.
evet. Ve e, orası o kısım da çok güzel bence. Şaşırıyor adam. Yani bu gerçekliğe şaşırıyor. O köle çocuğu olarak geldiği evin sahibi olmuş olmak yıllar sonra adamda büyük bir şok yaratıyor bence.
Ay kolay bir şey mi o? Sen kaç kişi o hazzı tadar sence? Yani çocukluğundan evinin mutfağına giremediğin evi, çiftliği sen sahip oluyorsun, satın alıyorsun.
E, İnanılmaz bir şey.
Yani e, düşlerin ötesinde bir şey. Ki bu adam yani kötü derken şunu demek istiyorum. Öbür tarafta böyle masalımsı bir yaşantı var.
Hı hı.
Burada daha gerçek bir yaşantı var.
Ha, tabii bu adamın ayakları yere basıyor.
Kafa çalışıyor. Ayakları yere basıyor, kafası çalışıyor. Yani tilki gibi bir şey bu. Hani nereden ne fayda çıkarım?
Hı hı.
Ticaret yapıyor o dönemde. O, dö- o
Adam tüccar zaten yani o işleri biliyor. Kafa ona çalışıyor.
Evet, bir de o ortamda hani en büyük karlar öyle karışık ortamlarda elde edilir e, tarihte okuduklarımızdan bildiğimiz kadarıyla.
Hı hı.
Yoksa <laughs> bizim öyle bir deneyimimiz yok. E, yani Lopahin e, mesela onun içinde geçmişte e, o evde itilip kak yani görmediği itibarı satın alarak biraz da Andreyevna'nın gözüne girerek, yani o sen diyorsun ya hani çocuk e, şey iyilik yapmak onun alsın istiyor. Aslında benim e, şöyle bir çıkarımım olmuştu. Yani Andreyevna'nın ay ne kadar haklısın Lopahin, doğru bak ne iyi fikir bu, biz bunu düşünebiliriz deyip onu takdir etmesini de bekliyordu alttan alttan.
Hı hı. Kesinlikle katılıyorum.
Nerede kaldınız? Lopahin, Gayev nerede?
Gayev'le birlikte geldik. O da geliyor şimdi.
E, yapıldı mı açık arttırma? Neler oldu anlatsanıza.
Saat dörtte yapıldı açık arttırma. Biz treni kaçırdığımız için dokuz buçuk trenini beklemek zorunda kaldık.
E, satıldı mı vişne bahçesi?
Evet.
Kim aldı?
Ben. Dedemle babamın köle olarak girdiği çiftliği ben satın aldım.
Ama hiç öyle bir şey gelmedi.
Evet.
Çünkü bizim e, aristokrat Andreyevna'mız e, Lopahin'i sadece çocuklukta da yüzüne söylediği gibi bir köylücük olarak görüyor.
Hı hı. Ki adam da çok dobra bir adam. Bunun lafını sokuyor. Ben diyor okumam yazmam etmem ben zaten köylüyüm gibi konuşmaları var. Yani aslında orada bunu söylerken oraya laf sokuyor.
Evet, evet.
Bakın neydim, neydim şimdi neyim demeye çalışıyor ama
Peki sen e, Çehov'un bu oyunu yazmadaki e, motivasyonunu ne- nasıl yorumluyorsun? Ne olarak değerlendiriyorsun?
İnsanları yüzleştirmek, gerçi kendileriyle yüzleştirmek. Bakın bir harekete geçin Rusya, sevgili Rusya, <laughs> sevgili Rusya bir harekete geçin diyor bence adam. E, çünkü şimdi Andreyevna'yı konuşurken e, tam da onu yazmıştım sonra konuşalım diye. E, onlarda büyük bir eylemsizlik söz konusu. Andreyevna'da, onun kardeşinde, kızlarında evi kurtarmak istiyorlar. Evi kurtarmayı borçla yapmak istiyorlar. Borçla kurtarabileceklerini zannediyorlar. Yani borcu borçla kapatıp tekrar o düzene döneceklerini zannediyorlar.
Evet.
Mümkün mü?
Evet, evet. Bak buradan günümüze de dönebiliriz. Mesela bir kredi kartı sıkıntısı var günümüzde Türkiye'de. Hani kredi kartı borcunu kredi çekerek ödeyenler.
Hı hı. Bütün dünyada.
Yani ben memleketimizden örnek vermek istedim. Ee, oradan bir sonuca varamıyorsun mesela. Orada hep hüsran, hep hüsran.
Evet.
Ee, çok büyük e, zararlarla insanlar karşılaşıyor. Demek ki çıkar yol bin dokuz yüzde de o değildi.
Hı hı.
Hala da o değil diye de bir kendi temamızı da çıkarabiliriz.
Evet. Zaten Anton Çehov'un güzel taraflarından biri, hoşuma giden taraflarından biri, oyunda illa bir karakter onun düşüncesini söylüyor. Oyun, oyunun yazılma amacını söylüyor. Burada da mesela Trofimov var. Ve o da böyle otuzlu yaşlarında ama hala öğrenci bir adam. Ve o adamın ağzından aslında çok güzel biz o döneme dair bir konuşma dinliyoruz. Bir tiradı var adamın. Diyor ki çalış, çalışmadan olmaz. İnsanlık sahip olduğu güçleri yetkinleştirerek ileriye doğru gider. Çalışmalıyız. Gerçeği arayanlara tüm gücümüzle destek olmalıyız. Rusya'da şimdilik çok az insan çalışıyor. Benim tanıdığım aydınların birçoğu hiçbir şey araştırmaz, hiçbir şey yapmaz. Şimdilik kıllarını bile kıpırdatmazlar. Kendilerine aydın derler ya, hizmetçi kadını sen diye çağırır, köylülere hayvana davranır gibi davranırlar. Ama hala Andreyevna'mız, o aristokrat kesim e, zannediyor ki o işte gümüş kaşıkla doğdukları gibi hala o gümüş kaşık ağızlarında duracak. Öyle bir dünya yok.
Yok. Evet.
Peki ben şimdi sana başka bir şey de sormak istiyorum. Çehov'un komedi anlayışıyla alakalı bir şey sormak istiyorum.
Hı.
Bu oyun biliyorsun Çehov'a göre komedi oyunu. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Şimdi şöyle düşünüyorum ben. E, Stanislavski de e, trajedi olarak sahnelemiş.
Evet.
Hatta Çehov da bu yönden e, gönül koymuş Stanislavski'ye falan, böyle geçmişe dair dedikodularımız da var yani.
Hı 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 hı. <laughs>
E, şimdi Çehov'a, Çehov bunu komedi olarak yazdıysa bu bence yani yazarın beyanı esastır, komedidir bu.
Hı
Ben de günlerdir düşünüyorum bu oyunu çalıştığımız, yani okuduğumdan beri, ya buradaki komediyi nasıl acaba? Şunu çıkardım ben. Durumlardan komedi çıkarıyor. Mesela aslında onu düşündüm. İnsanlar en büyük kahkahayı, siniri bozulup gülmeleri en e, böyle sıkıldıkları yerlerde çıkartırlar. En dardaki durumda, bir cenazede, ne bileyim bir Kriz durumunda böyle bir siniri tutar.
hı hı.
Komiklikler oralardan çıkıyor. O zaman işten çıkıp böyle kendinden taşarak gülüyorsun ve unutulmaz oluyor.
Evet, evet.
Ya oyundaki konuyu okuduğunda acıklı bir durum tabii ama o iş, işleyiş onu, onu sahneleyiş, onu sahneye koyuştaki karakterlerin büyütüp abartarak yorumlayışlarıyla komediye dönüşüp işte güleriz ağlanacak halimize e, met, met, alt metni de çıkabilir.
Hı hı. Hı.
O yönden e, ben Çehov'un e, komedi diye yorumlamasını e, aynı fikirdeyim. <laughs>
Dün seyrettiğim oyun o kadar güzeldi ki çok gülünçtü. <laughs>
Ben hiç gülünç bir şey görmedim. Oyun yerinde kendinize baksanız aynada daha gülünç olur. <laughs> Ne kadar renksiz hayatlarınız var hepinizin. Ne kadar çok boş laf ediyorsunuz.
Tabii, doğru. Hayır, niye gizleyelim ki, aptalca yaşıyoruz. Benim babam köylüydü tabii. Odunun tekiydi. Beni okutmadı. Tek bildiği kafayı çekip çekip beni dövmekti. Baktığınızda çok da farklı değiliz aslında. Ben de odunun biriyim. Okumam, etmem. Hatta imlam o kadar kötü ki birine bir şey yazmam gerekse yerin dibine girerim her zaman.
Sizin evlenmeniz gerek dostum.
Evet, doğru.
Bizim Varya ile evlensenize. Çok iyi kızdır.
Evet.
Çok çalışkandır, alçak gönüllüdür. Bütün gün didinir durur. Ayrıca sizi çok seviyor. E siz de uzun zamandır ondan hoşlanıyorsunuz.
Ben o konuda şunu düşünüyorum. Bu komedi mevzusunun şuradan geldiğini düşünüyorum. Savunma mekanizması. Çünkü biraz önce dediğim gibi biz çok acıklı, çok acılı olduğumuz dönemlerde onu komediye vururuz ki etkisini daha az hissetmek için ya da en azından karşıya daha az hissettirmek için.
Acımadı ki, acımadı ki, değil mi?
Aynen öyle. Kesinlikle bu.
Bu, bu böyle oluyor.
<laughs> Ben bu oyunu çok komedi gibi göremiyorum. Ama evet, o komedi kısmını görebiliyorum. Komik kısımları görebiliyorum. Tamamen trajedi de olmayabilir bu oyun. Trajikomik diyebiliriz. Belki.
Evet, ortayı bulalım diyoruz. Artık gidebiliriz. Bu evden ayrılırken iki tane kaygım var. Biri Firs'i evde hasta bırakmak. İkincisi de var ya, o kadar çalışkan biri şimdi işsiz kalınca sudan çıkmış balığa dönecek.
Tabii.
Biliyorsunuz onu sizinle evlendirmek en büyük hayalimdi.
E, o sizi seviyor. Siz de ondan hoşlanıyorsunuz. E, bu durumda niye bir türlü bir araya gelmiyorsunuz? Bunu gerçekten anlamıyorum.
Doğrusunu söylemek gerekirse ben de anlamıyorum. Yani tuhaf. Ama eğer hala vaktiniz varsa ben hazırım.
Var.
Ve sizsiz ona evlenme teklif edemeyeceğimi düşünüyorum ben.
Harika. İki dakikacık. Hemen haber verelim.
Bir de şuraya şimdi notuma bakınca denk geldim. Onu da söyleyeyim. Ee, aynı zamanda evet bir aristokrat ve burjuva çarpışması, düzen değişimini görüyoruz. Ama aynı zamanda bu değişimi nesiller üzerinden de aktarıyor bize Anton Çehov diye düşünüyorum. İşte kızların dayılarına verdiği karşılıklar ya da annelerine karşı konuşmaları. Çünkü kızlar mesela annesine kızıyor. Ya anne yeter artık, elini bir sıkı tut artık falan gibi. Ya da aynı şekilde e, Yaşa ile Filiz arasındaki, Filiz oyunun içindeki işte eski köle, şimdiki e, o köşkün çalışanı. Onların arasında da mesela sürekli bir takışma var. Sürekli bir Yaşa tarafından e, biraz saygısız konuşmaları var Filiz'e. Nesiller üzerinden de bence oyun bu düzen değişiminin altını çiziyor diye düşünüyorum. Ve sözü son olarak sana veriyorum.
Evet, e, hayatta en güzel şeylerden biri çalışmaktır. Çalışan kazanır, eninde sonunda kazanır. E, hazıra daha dayanmaz ve de e, gidene güle güle demeyi de bilmeliyiz. Onun için gelenlere de kucak açabilmeliyiz. E, sevgiyle kucaklamalıyız insanlığı ve e, dostları.
Sema'ya tabii ki her zamanki bu güzel finali için teşekkür ediyorum. Ve videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız seviniriz diyorum.
Olacaksın, olacaksın, abonemiz olacaksın.
Olacaksın.
Beğen tuşuna basıp yorumda yazacaksın.
Basıp yorum, yorumlar önemli, yorumlarınızı bekliyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.